Emanet bıraktığı maddi ve manevi değerlere sahip çıkmayı nasip et.
Gaziantep İl Müftüsü Ahmet Çelik tarafından on beş Temmuz FETÖ hain darbe girişimi sırasında yaşamlarını yitiren şehitler için dua edilirken Hacı Nazife Ziylan Camii İmam Hatibi Ahmet Hayta tarafından da Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu.
Emanet bıraktığı maddi ve manevi değerlere sahip çıkmayı nasip et. Peygamberimizin ehli beytine, ashab-ı güzinine sonsuz kere selat, selam olsun.
iki yüz kırk dokuz şehidimiz koyun koyuna toprağa düştü. Bu milletin Çanakkale'de külünden yeniden var olduğunu belirten Gaziantep Üniversitesi Rektörü Ali Gür, Malazgirt'ten Conkbayırı'na, Çanakkalesi'nden İstiklal Harbi'ne ve bugün on beş Temmuz gecesinde şehit düşen bütün kardeşlerimizin ruhları şad olsun. Zira onların bıraktıkları eserler için gözleri arkasında kalmasın. Bu milletin evlatları bu eserleri koruyacaklar ve asla şehadetlerinin vesilesi olan bu toprakları çiğnetmeyeceklerdir.
Malazgirt'inden Conkbayırı'na, Çanakkale'sinden İstiklal Harbi'ne ve ta bugün on beş Temmuz gecemizde şehit düşen bütün kardeşlerimizin o ruhları şad olsun. Zira onların bıraktıkları eserler kendileri gözü arkasında kalmasın. Bu milletin evlatları bu eserleri koruyacaklar ve asla şehadetlerinin vesilesi olan bu toprakları çiğnetmeyeceklerdir. iki yüz kırk dokuz şehidimizin yediden yetmişe kadın erkek demeden, farklı milletlerden, farklı partilerden ve en önemlisi de farklı fikirlerden insanlar koyun koyuna toprağa düştüler. Bugün bu vatan üzerinde dimdik ayaktaysak iki bin yirmi üçün, iki bin yetmiş birin vizyonlarını oluşturabiliyorsak, uzun soluklu hedefler koyabiliyorsak şu anda bu vatan içerisinde koruyanların olduğunu bildiğimiz içindir. Silah kullanmayan terör örgütü mü olurmuş? Peki ben size soruyorum sevgili vatandaşlarım, sevgili mesai arkadaşlarım, hangi terör örgütünün dünyada F on altısı var? Hangi terör örgütünün füzeleri var? Hangi terör örgütü bir milletin ikbal ve istikbalinin nişanesi olan meclisini bombalamıştır? Hangi terör örgütü masum vatandaşları kıyasıya ellerinde hiçbir silah imkanı olmadığı halde katletmiştir? Kaç yıl önce üç beş tane vandal bu milleti neredeyse kan gölüne sürükleyip işgale götüreceklerdi. Birkaç bin insan Taksim meydanını ateşe vermişti. Onlar batılın yolcuları, biz hakkın sevdalarıydık. O yüzden de bu millet otuz milyonuyla meydanlardayken Allah'ın da yardımıyla burnu bile kanamadı. Bir destan yazdı. Millet, Türk milleti Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, bu vatana aidiyet hisseden herkesle Sağıyla soluyla dindarıyla partiler üstü bir şekilde mücadele verdi ve kazandı. Bu on beş Temmuz A partisinin B partisinin değildir. Bu on beş Temmuz bayrak aşkıyla yanan, inançlı, vatan sathını müdafaa etmek için ölümü göze alan, bu topraklara aidiyet hisseden herkesindir.